Herkese merhaba. Bugün sizlere yoğun sorularınız üzerine yakın zamanda tutuklanan sosyal medya fenomeni ve güzellik merkezi sahibi Neslim Güngen'in cezaevi günlerini anlatacağım. Hatırlayacağınız gibi Neslim Güngen ve eşi İnanç Güngen'in de aralarında bulunduğu toplam 17 şüpheli yaklaşık bir ay önce tutuklanarak cezaevine gönderildi. Neslim Güngen ile birlikte tutuklanan kadınlar Bakırköy Kadın Tutuk Evi'ne, erkeklerse Metris cezaevine gönderildi. Peki herkesin merak ettiği kişi Neslim Güngen'in cezaevi günleri nasıl geçiyor? Sosyal medyada lüks yaşantısını sürekli gözler önüne seren Neslim Güngen cezaevine adapte olabildi mi? Koğuş sayımlarına alıştı mı? Veya koğuşunda bulunan diğer tutuklularla uyum içinde mi? Günlerini nasıl geçiriyor? Bu soruların hepsinin yanıtını ve daha fazlasını bu videoda bulacaksınız. Bunları neden anlatıyorum? Çünkü bilindiği gibi Dilan Polat cezaevine girdiği günden beri zor günler geçirmiş, ara ara hastaneye sevk edilmiş, son zamanlarda da iyice psikolojik çöküntü içine girmişti. Ama Dilan'ın aksine Neslim Güngen'in şimdilik güçlü görünmeye çalıştığını, hatta neredeyse koğuşun hanım ağası olduğunu söyleyebilirim. Ama önce sizlere Bakırköy Kadın ve Çocuk Tutuk Evi'nin nasıl bir yer olduğunu anlatmam gerekiyor. Bakırköy cezaevinde toplam 1000 mahkumu barındırabilecek kapasitede olduğunu belirtelim. Cezaevinde kadınlar dışında çocuk suçlular da kalıyor. Öğrendiğim kadarıyla da cezaevinde şu an yaklaşık 900 kadın tutuklu ve mahkum bulunuyor. Cezaevi neredeyse kapasitesini doldurmuş durumda diyebilirim. Tabii bir de üzülerek söylemem gereken başka bir hayatın gerçeği var. O da 48 çocuğun cezaevi koşulunda büyümek zorunda kaldı. Bazen dışarıda gördüğümüz veya sosyal medyada gördüğümüz birçok kişiye üzülüyoruz. Ama ya görmediklerimiz, bildiğimiz halde görmediğimiz için üzülmediğimiz çocuklar. Maalesef Bakırköy Kadın Cezaevinde 0-6 yaş arasında 48 mahkum çocuğu büyüyor. Yani çoğu doğdukları günden beri bakacak kimseleri olmadığı için yaşantısını cezaevinde geçiriyor. Tekrar altını çizerek söylemek istiyorum. Masum çocukluk yılları hapishane ortamında geçen çocuklar. Ama maalesef onlardan daha çok suça karışmış kişilerin suçlarını basitleştirerek onları savunmak toplumun bazı kesimine daha kolay geliyor diyelim. Bu arada şunu da belirtmeliyim. Cezaevinde büyüyen masum çocukların hayatını anlatan bir belgesel yapmak için gerekli mercilere başvurdum. Sakın bu dramı burada bıraktığımı sanmayın. Umarım gerekli izinler çıkarsa bu toplumsal soruna da değineceğimi belirtelim. Şimdilik konumuza geri dönelim. Bakırköy cezaevi 3 bloktan oluşuyor. Her blokta yalnızca tutuklulara veya aynı yaş gruplardaki mahkumlara ayrılmış durumda. Tabii tutukların kaldıkları hücreler veya yaşam alanları farklı büyüklükte. Tek kişilik 41 hücre bulunuyor. O hücrelerin dışında 2, 6, 12 ve 24 kişilik bölme olarak da adlandırılan koğuşlar bulunmaktadır. Cezaevi binasındaki diğer tesislerse 5 yataklı bir revir bulunması. Tutuklu ve mahkumlar rahatsızlandığında önce burada tedavi ediliyor. Cezaevi doktoru uygun görürse de büyük hastaneye sevk ediliyor. Aile birleşimi için 3 oda bulunuyor. Bu odalar halk arasında pembe oda olarak anılıyor. Evli tutuklar eşleriyle bu odada özel görüşebiliyor. Aynı zamanda cezaevinin içinde duruşmalarına katılamayacak olan tutuklular için telekonferans hattı bulunuyor. Bunun özelliği mahkemesi uzakta olan kişilerin duruşma salonuna cezaevinden çıkmadan bağlanmasının sağlanması. Böyle görsel, işitsel özelliklere sahip 5 ziyaret odası bulunmakta. Cezaevinin yaklaşık 600 çalışanı bulunmakta. Bunlardan yaklaşık 200'ü kadın. Bu personellerden yine onu baş infaz koruma memuru olmak üzere yaklaşık 200 kadın infaz koruma memuru cezaevinde görev yapmakta. Mahkum ve tutukların resmi sayımları nöbetçi müdür yardımcısının gözetiminde günde 2 kez yapılıyor. Giden ve gelen tüm postalar veya mektup sansür komisyonu tarafından okunmakta. Gelen kitap, süreli yayın ve basılı yayınlarsa eğitim birimi tarafından incelenmektedir. Sabah 7 ile 8 arasındaysa mahkumların uyanma, kişisel bakım ve kahvaltı saatidir. Sayım işlemlerin ardından hükümlü ve tutuklular saat 9'a kadar birinci basamak olarak adlandırılan sağlık ocağı, hastane veya adliyeye gitmek üzere hazırlık yapar. Cezaevi mahkumlara kurum içi diş hekimi, jinekolog, psikiyatr ve aile hekimi tarafından tedavi hizmeti sunulmakta. Mahkumlar öğle yemeği öncesi ve sonrası sosyal aktivitelere katılabiliyor. Bunlar neler? İşte gazete okumak, kitap okumak, televizyon izlemek, satranç oynamak gibi. Yatma vakti ise saat 23'tür. Bu saatte herkes sayım yapıldıktan sonra uyumak zorundadır. Bakırköy Kadın Tutuk Evi'nde yakın zamanda kalan kadın ünlülerin başındaysa şarkıcı Deniz Seki gelir. Seki uyuşturucu ticaret yapmak suçundan uzun bir süre burada kaldı. Şarkıcı ve oyuncu Seren Serengil de tekrarlanan hakaret suçundan cezaevine girdi. Son olarak yakın zamanda cezaevine giren ünlü ise pop şarkıcısı Gülşen'di. Şimdi isterseniz artık yaklaşık bir ay boyunca cezaevinde kalan Neslim Güngen'in durumuna bir bakalım. Önce Neslim Güngen kimlerle aynı koğuşu paylaşıyor onu söyleyeyim. Neslim Güngen'in yanında 3 üniversite öğrencisi, bir kadın bankacı, bir öğretmen ve bir tutuklu kadın hakimle aynı koğuşu paylaşıyor. Ve bütün gün bu kişilerle sohbet ederek gününü geçiriyor. Öğrenciler uyuşturucu bulundurmak ve ticaretini yapmak suçundan cezaevindeler. Neslim Güngen bu öğrenci kızlara kendince sahip çıkmaya çalışıyor. Nedeni ise özellikle 3 öğrencinin haftalık parasını yatıran kimsenin olmaması. Burayı biraz daha bilmeyenler için açacağım. Cezaevinde kimse nakit para taşıyamaz. Nakit para yerine cezaevi içinde Harcamalar cezaevine mahsus bankamatik kartına benzer bir kartla yapılır ve bir tutuklunun en fazla hesabına haftalık 2750 lira yatırılır. Neslim Güngen de öğrencilerin kartına haftalık 2750 lira para yatıracak kimsenin olmaması sebebiyle koğuş arkadaşı 3 öğrencinin hesaplarına biner lira yatırttırdı. Tabi bu durum koğuşta duyulunca birdenbire Neslim Güngen hanım ağa gibi karşılanmaya başlandı. Tabi bunu bir sefere mahsus değil, diğer haftalarda da yatırıldığını belirteyim. İnfaz koruma memurlarına sorun çıkartmayan Neslim Güngen şimdilik cezaevini detoks kampı gibi görüyor. Çünkü yemeklerini beğenmediği için bazı dönemlerde sevdiği yemek çıkarsa yemek yiyor. Onun dışında çoğu zamanlarda kantinden kek gibi yiyecek alarak karnını doyuruyor. Akşamları da bir şey yemeyerek çıktığında fit görünmek istediğini koğuş arkadaşlarına ve infaz koruma memurlarına söylüyor. Zaten koğuş arkadaşlarına ve infaz koruma memurlarına sürekli ben detoks kampındayım diye takıldığı belirtiliyor. Sürekli koğuşundaki kişilerle sohbet eden Neslim Güngen artık o kişilerle kader birliği yaptığını belirtiyor. Oradaki kişilerle dışarıda da görüşeceğini sık sık dile getiriyor. Böylelikle sürekli güçlü durmaya çalışıyor. Dilan gibi olmayacağım, buradan daha güçlü çıkacağım diye etrafındaki kişilere ve infaz koruma memurlarına sık sık bunu dile getiriyor. Yine etrafındaki kişilere de en zor gününün cezaevine ilk girdiği gün olduğunu söylüyor. Nedeni ise karantina koğuşuna konduğu gün olarak altını çiziyor. Karantina koğuşundaki yerlerin ve yatacak alanın çok pis olması, koğuşun pis kokması Neslim Güngen'i bayağı rahatsız etti. Karantina koğuşundan çıktıktan sonra da saçlarının çok kötü olduğunu, kendisini kirlenmiş gibi hissetmesi sebebiyle ana koğuşuna konduğunda hemen saçını yıkamak istedi. Ve infaz koruma memurlarından saçını yıkamak, o pis kokuyu üzerinden atmak için şampuan istedi. Ama oradaki görevliler burası kuaför salonu değil, kantinde ne varsa hesabına para yatınca alabilirsin. Şimdilik istersen şurada bulaşık deterjanı Piril ile saçını yıkayabilirsin dediler. Neslim Güngen de olsun ben onunla da saçımı yıkarım diyerek aldığı gibi Piril bulaşık deterjanıyla saçını yıkadı. Onu orada bir musluğun altında saçını bulaşık deterjanıyla yıkadığını gören diğer tutuklar ise şaşkınlıkla Neslim Güngen'i seyretti. Neslim Güngen'in cezaevi günlerine dair başka ayrıntı ise Bakırköy Tutuk Evi'nden aldığı telefon uyarısıydı. Bilmeyenler için söylüyorum. Cezaevinde bulunan kişilerin haftada bir kere yönetime ismini yazdırdıkları kişilerle konuşma hakkı var. Neslim Güngen de o hakkını ilk eşinden olma kızı Ecrin Aydın'dan yana kullanmak istedi. Cezaevi yönetimi bu talebe onay vererek Neslim Güngen'in kızıyla konuşması için ses konferans odasına götürdü. Neslim Güngen kızıyla konuşmaya başladıktan sonra hal, hatır ve diğer çocukların durumunu sordu. Ardından da Neslim Güngen kızından telefonu evde bulunan üçüncü kişiye vermesini istedi. Ve telefonu alan erkek şahsa evdeki televizyonları satmasının talimatını verdi. Tabii Neslim Güngen O konuşmasının cezaevi yönetimi tarafından dinlendiğinden habersizdi. Kural gereği cezaevinden yapılan her telefon konuşması belirtilen kişiyle ve suç barındırmaması koşuluyla izin veriliyor. Bunun takibini yapmak için de cezaevindeki görevli bir personel bütün tutukların konuşmasını dinleyerek kayıt altına almakta. O yüzden Neslim Güngen 3. kişiyle konuşurken hemen konuşması görevli personel tarafından sonlandırıldı. Ardından da Neslim Güngen'e uyarı verildi. Bir daha onay aldığı kişinin dışında biriyle konuşmaya kalkarsa 3 ay boyunca telefon hakkını kaybedeceği uyarısı yapıldı. Yaptığının suç olduğunu anlayan Neslim Güngen de özür dileyerek bir dahakine kurallara uyacağını söyledi. Sonraki günlerde de infaz koruma memurlarına hiçbir zorluk çıkartmadan şimdilik günlerini geçirdiğini belirtelim. Tabi bu ne zamana kadar böyle devam edecektir? Önümüzdeki günlerde Neslim Güngen artık telefonla konuşamadığı için, yakın çevresiyle konuşamadığı için, görüşemediği için, çocuklarıyla görüşemediği için o da Dilan Polat gibi bir buhran dönemine girecek mi, girmeyecek mi? Bunu da önümüzdeki günlerde, önümüzdeki aylarda yine takipçisi olacağımı belirterek bu videoyu da burada sonlandırarak hepinize hoşça kalın diyorum. Ayağınıza taş değmesin.